Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekvatordan kutuplara, Hatay'dan Sinop'a gidildikçe neler değişir? Şimdi ben ne Hatay'ın ne Sinop'un özel bir ilişkim yok. Neden hocam hep Hatay, hep Sinop diyorsunuz? Biri Türkiye'nin en güneyini, biri de Türkiye'nin en kuzeyini temsil ediyor. O münasebetle Hatay'dan Sinop'a gidildikçe değişen şeyler aynı zamanda paralel enlem etkisini ortaya çıkarıyor. Peki Hatay'dan Sinop'a gidildikçe başka neler olur? Ya da ekvatordan kutuplara gidildikçe yer çekimi, yer çekimi artar. Yer çekimi nasıl artar hocam? Şöyle artar. Arkadaşlar yer çekimi her yerde aynı değildir. Bunun nedeni dünyanın şeklidir. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şunu demek istiyorum. Dünya tam bir küre değildir. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkince bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla kutuplardan basık olunca kutuplar yerin merkezine daha yakın. Merkeze ne kadar yakınsan yer çekimi o kadar fazla. Merkezde çekirdek var arkadaşlar. Yani futbol topunu uçlardan bastırırsan geoid bir şekil ortaya çıkar. Kutuplar da o merkeze biraz daha yaklaştığı için yer çekimi artar. O zaman Hatay'da mı yer çekimi fazla, Sinop'ta mı diye sorulursa cevabınız Sinop'ta. Ne ile ilgili? Matematiksel konumla ilgili. Mesela ben ne kadar fit görünüyorum bilemem ama seksen beş kiloyum şu anda. Hatay'da tartılırsam, şu an Ankara'dayım, seksen dört nokta dokuz gelirim. Sinop'ta tartılırsam seksen beş nokta bir gelirim. Neden? Yer çekimi fazla olduğu için beni basküle teraziye doğru çeker. Uyguladığım basınç biraz daha fazla olur. Tabii bu böyle sınıflarda anlatıyorum ben bu olayı. Öğrencinin biri durdu, düşündü. Şöyle söyledi. Hocam o zaman altını Hatay'da alıp Sinop'ta satmak lazım dedi. La havle dedim ya, biz ne anlatıyoruz, adam neyin hesabını yapıyor ama doğru mantık. Tabii sordum, herkesin merakla beklediği o soruyu. Sen nerelisin dedim. Yine herkesin beklediği cevap Kayseri'de çıktı arkadaşımız. E, dolayısıyla bu mantık doğru bir mantık ama o kadar büyük farklar oluşturmaz. Şimdi yer çekiminin her yerde aynı olmadığını, ekvatordan kutuplara, Hatay'dan Sinop'a arttığını ve bunun matematiksel konumla ilgili olduğunu söyledik. Başka? Arkadaşlar kutup yıldızının görünüm açısı. Kutup yıldızının görünüm açısı ne olur? Kutup yıldızının görünüm açısı ekvatordan kutuplara gidildikçe artar. Neden? Adı üstünde kutup yıldızı. Ekvatorda olacak hali yok herhalde, değil mi? Kutup yıldızı nerede? En iyi görüldüğü yer bu kutup yıldızı kutup noktasıdır. Kaç derecelik açıyla görülür? doksan derecelik açıyla. Diyelim ki vatandaş şurada kaç derecelik açıyla görür? Hangi paraleldeyse o açıyla görür. sekseninci paraleldeyse seksen derecelik açıyla görür. Hocam Hatay kaç dereceyle görür? otuz altı derece paraleli geçiyor, enlemi geçiyor. otuz altı derecelik açıyla görür. Ekvator sıfır, yani görmez.
O zaman Ankara'da oturan bir kişi herhangi bir yöne gidiyor. Kutup yıldızını gördüğü açının büyüdüğünü gözlemliyor. Nereye doğru yaklaşıyor? Kuzeye doğru yaklaşmıştır yorumunu yaparız diyoruz. Ve geçiyorum bir başka olay. Harita bozulmaları, harita çizimleri. Daha doğrusu harita çizimlerinde hata artar. Hata artar. Ne demek istiyorsunuz hocam? Arkadaşlar dünyanın şekli küremsi. Dolayısıyla sen haritayı düz bir zemine çiziyorsun. Küre üzerindeki şekli hiç bozmadan düz bir zemine aktaramazsın. Fizik kuralları gereği mümkün değildir. Şöyle düşün, bir basketbol topunu tam ortadan kesiyorsun. İki parça oluyor. Onlardan birini düzlemeye çalışıyorsun. Mümkün mü düzlemen? Yani yırtılır, kırılır, bir şeyler olur. Dolayısıyla küre üzerindeki şekli düz zemine aktarırken, haritasını çizerken hata olur. Ama bu hata kutuplarda daha fazladır. Neden? Küresellik daha belirgin olduğu için. O zaman Hatay'dan Sinop'a gidildikçe küresellik daha belirgin olduğu için, kutuplara daha da yaklaşıldığı için harita çizimlerindeki hata payı da artar. Ve geliyorum birçoğunuzun bizar olduğu, hocam bu ne biçim ya bunu anlamıyoruz dediğiniz kalıcı kar alt sınırı. Arkadaşlar Hatay'dan Sinop'a gidildikçe kalıcı kar alt sınırı azalır mı, artar mı? Azalır. Tıpkı bunun gibi orman üst sınırı, tıpkı bunun gibi tarım üst sınırı da arkadaşlar azalır. Hatta tıpkı bunun gibi yerleşme üst sınırı da azalır. Yani Hatay'dan Sinop'a gidildikçe orman alt sınırı azalır, düşer. Ne demek istiyorum? Ya da kalıcı kar alt sınırı azalır, düşer. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bakın ben şöyle gösteriyorum. Şurası ekvator olsun. Şurası otuz altıncı paralel Hatay olsun. Bir dağ, şurada da bir dağ. Şurada da altmış derece enleminde bir dağ olsun. Şurada da doksan derece enleminde bir dağ. Bu dağların ortak özelliği hepsinin yükseltisi aynı. Hepsinin yükseltisi aynı derken Hatay, yani bütün dağların yükseltisi altı bin metre olsun. Şimdi ekvator sıcak mıdır? Bu soruyu sokaktaki vatandaşa sorsanız o bile söyler yani sıcaktır değil mi evet. Deniz? Kutuplar soğuk mudur? Bunu herkes bilir. Soğuktur. Şimdi e, tabii burada iki kameramanımız var. Ben diyelim ki e, ekvatorda dağa tırmanıyorsun. Belli bir metreden sonra dağın zirvesinde kar görebilir misin? Görebilirsin çünkü yükseldikçe hava çok soğuyor. Dağların tepesinde böyle erimeden duran bir kar var. Neden? Yükseldikçe sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düştüğü için kar erimeden durabiliyor. Şimdi soru şu. E, iki kameramanımız var, iki değerli kameramanımız. Diyelim ki ben Deniz'i ekvatordaki dağa gönderdim. Beyza'yı da Türkiye'deki ya Türkiye olmasın Norveç'teki dağa gönderdim. İkisi de dağa tırmanacaklar. Hangi ayda? Temmuz ayında.
İki arkadaşıma diyorum ki yazayım Beyza, şuraya da Deniz. Şimdi iki arkadaşımız aynı anda dağa tırmanacaklar. İlk önce hangisi kar görür? Kalıcı karla, kalıcı kar demek erimeden duran kar demek. Hangisi karla daha erken karşılaşır dağa tırmanırken? Beyza, sen mi yoksa Deniz mi?
Ben karşılaşırım hocam.
Karşılaşırsın. Neden? Çünkü sen ekvatordan çok uzaktasın, Norveç'tesin. Güneşi düşük açıyla alıyorsun. Hava daha soğuk, daha soğuk olduğu için kar daha fazla aşağı inebilir, değil mi? Ya mantığa ters düşen bir şey var mı? Yok. Ama Deniz'i biraz yoracağız dostum, kusura bakma. Biraz kilo vermiş olursun, biraz egzersiz yapmış olursun. Çünkü ekvator çok sıcak, güneşi büyük açıyla alıyor. Dolayısıyla kar aşağı inemez, erir. Kar görebilmesi için bayağı bir yükseklere çıkması lazım. O zaman karın görebildiği ilk sınıra biz alt sınır, yani inebildiği kadar aşağı inmiştir. Alt sınır zaten üst sınır sorulmaz. Ee, ekvatorda kalıcı kar alt sınırı beş bin beş yüz metrede ancak görür. beş bin beş yüz metre tırmanması lazım. Ama denizin altmış derece enlemi Norveç'te karı bin metrede görür. bin metreden sonrası hep kardır. O zaman kalıcı kar sınırı nerede daha düşük? Norveç'te daha düşük. Kar, kalıcı kar sınırı ne kadar düşükse deniz seviyesine o kadar yakın, orası o kadar soğuktur. Şimdi siz ne, nasıl anlıyorsunuz? Ben sizi biliyorum. Kalıcı kar sınırı nerede daha yüksektir diye soruyor. Siz şöyle anlıyorsunuz. Kar nerede daha çoktur? Halbuki kalıcı kar sınırı nerede daha yüksektir derken hangisi daha yükseklerde görebilir? Deniz daha yüksekte görebilir. Kar görmek için daha yükseğe tırmanması gerekir. Kalıcı kar nerede daha düşüktür diyor. Kar miktarı azdır gibi algılıyorsunuz. Oysa yükselti sınırını soruyor. Nerede daha düşüktür? İşte Norveç'te daha düşüktür. Şimdi bu mantığı anlattık. Arkadaşlar Türkiye'ye uyarlayalım. Şimdi şurası Türkiye. Hatay, Sinop. Hatay ve Sinop'u kıyasladığımız zaman hangisinde kalıcı kar sınırı daha yüksektir? Hangisinde kalıcı kar sınırı daha yüksektir derken kar daha yükseklerdedir, sıcak olan yer. Neresi daha sıcak? Hatay. Neden? Ekvatora daha yakın. Güneşi daha büyük açıyla alır, daha sıcaktır. Kar aşağılara inemez, yükseklerde tutunabilir ve kalıcı kar sınırı yüksek olmuş olur. Bu en çok karıştırdığınız şeylerden biridir. Şu kadar söyleyeyim. iki bin beş Türkiye Ö S S birincisinin kaçırdığı tek bir soru vardı. Bakın o zaman yüz seksen soru vardı yanlış hatırlamıyorsam. yüz yetmiş dokuzunu yapmış. Fizik, kimya, biyoloji, tarih hepsini yapmış. Bir tane coğrafya <laughs> sorusunu yapamamış. İşte o da bu soru. Bunu anladıysanız Türkiye birincisinin yapamadığı soruyu yapıyorsunuz gibi değerlendirebilirsiniz kendinizi. Şimdi coğrafyada bazı konuları anlamak için beş saniyelik zaman yeter. Bazılarını anlamak için belki de beş saatlik zaman gerekir. O açıdan bunu geç anlasanız bile değer. Çünkü bu aynı zamanda mantık gerektiren bir mevzu. Şimdi gelelim tarım üst sınırı ve orman üst sınırı ve yerleşme üst sınırı.
Norveç'te kar kaç metrede başlıyordu? bin metrede. bin metreden sonra tarım yapabilir misin? Yapamazsın. Kar var çünkü. O zaman burada tarım üst sınırı bin metreye kadar yapabiliyorsun. Ekvatorda kaç metreye kadar yapabilirsin? beş bin beş yüz metreye kadar yapabilirsin. Hangisi daha karlı? Ekvator daha karlı. O zaman tarım üst sınırı nerede daha yüksek? Ekvatorda daha yükseklere çıkabilirsin. Bu da anlaşıldı mı? Şimdi ben size şunu soruyorum. Hatay'da iki bin metrede tarım yapabilirsin ama Sinop'ta yapamazsın. Hatay'da iki bin metre olan tarım üst sınırı Sinop'ta bin sekiz yüz metredir. Nerede tarım üst sınırı daha yüksek? Hatay. Niye Hatay'da daha yükseklere çıkabiliyorsun? Çünkü daha sıcak. Niye daha sıcak? Ekvatora daha yakın. O zaman hangi konum? Mutlak konum, matematiksel konum. Tıpkı kalıcı kar sınırı gibi, tarım üst sınırı gibi yerleşme ve orman sınırı da aynı mantıkla arkadaşlar. Karın başladığı yere kadar devam eder ve birbiriyle paralellik gösterir diyorum. Bu konudan bir soru çıkıyor. Bir soru çıkan konu için bakın ben şu anda dördüncü videoyu çekiyorum. Belki altı video olacak ama bu konu için değer. Diyerek bunu da geçiyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakınız, ekvatordan kutuplara, Hatay'dan Sinop'a gidildikçe neler değişiyor? Bunlar bir madde madde sıralayalım. Bir, bir kez daha tekrar edelim. Güneş ışınlarının geliş açısı azalır. Nereden? Hatay'dan Sinop'a. Ekvatordan kutuplara. Neden? Dünyanın şeklinden dolayı. Efendim sıcaklık ortalamaları azalır. Güneşin geliş açısı düşerse sıcaklık da azalır. Deniz suyu sıcaklığı, tuzluluğu bunlar azalır. Buharlaşma azalır. Bu balık miktarında etkilerdi değil mi Deniz? Bunu şey yapmıştık, değerlendirmiştik.
Doğru.
Peki e, balık en çok nerededir? Karadeniz mi Akdeniz mi Deniz? Tam da adamına soruyoruz.
Karadeniz tabii ki.
Adı da Deniz. Karadeniz. Niye balık orada fazla? Çünkü
Çünkü onun de, tuz seviyesi daha az.
tuz seviyesi daha az, oksijen daha fazla, plankton daha fazla. En sağlıklı e, hayvan eti tavuk mudur, balık mıdır, küçük baş mı, büyük baş mı sence?
Ya ben bana göre büyükbaş ama balıktır.
En sağlıklısı balıktır arkadaşlar. En organik. Hatta küçük yaşta, bakın küçük yaşta balık yemek gerçekten zekayı da geliştiriyor. Ya bu yaşta artık balina da yeseniz çok bir etkisi olmazdı ama küçük yaşta yedirmek gerekiyor. Onu bir kenara not alın. Çünkü organik olarak planktonlarla besleniyor. Şimdi başka çizgisel hız azalır dedik. Orman, yerleşme ve tarım üst sınırı ve kalıcı kar sınırı azalır. Nereden? Hatay'dan Sinop'a, ekvatordan kutuplara. Bunun mantığını anlattık. Çizgisel hızın azaldığını söyledik. Grup ve tam süresinin arttığını söyledik. Güneşin doğuş anını, batış anını en keyifli nerede izleyebiliriz? Sinop'ta, ya Türkiye için Sinop'ta izleriz. Zaten Sinop'takiler de mutlu. Bu arada Türkiye'nin en mutlu şehri seçilmiş Sinop'takiler. Artık güneşin batışını izlemekten mi, başka nedenlerden mi? Onu da yorumlayacağız. Bak yine coğrafya ile ilgili bir durum bu.
Yer çekimi artar dedik. Yer çekimi kutuplara doğru Sinop'a gidildikçe artar. Kayserili mantığıyla düşünürseniz tabii altını Hatay'da alıp Sinop'ta satmanız lazım. Kutup yıldızının görünüm açısı Sinop'a gittikçe artar. Harita çizimlerindeki hata payı artar. Gölge boyları kuzeye gittikçe uzar. Güneş ışınlarının en büyük açıyla yirmi bir Haziran'da, en küçük açıyla yirmi bir Aralık'ta alırız. Biz kuzey yarımkürede olduğumuz için bu da matematiksel konumdan dolayı. Yani biz güney yarımkürede olsaydık güneşi en büyük açıyla yirmi bir Aralık'ta alırdık. Biz kuzeyde ne yaşıyorsak güney yarımkürede tam tersini yaşıyorlar. Matematik konum farkı. Gece gündüz süre farkı kuzeye gidildikçe artar. Gece gündüz süre farkı yine enlem etkisi diyoruz. Kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden gelenler sıcaklığı arttırır. Neden? Kuzeyde kutuplar var, güneyde ekvator var. O münasebette bu da Türkiye'nin matematiksel konumuyla ilgilidir diyorum. Ve arkadaşlar geldim bir başka mevzuya. Bu mevzu önemli. Bu mevzu önemli. Bazı paralellerin özel ismi vardır. Şimdi dünyamızı çizdik. Bazı paraleller derken onlardan en bazısı ekvator. Özel bir ismi var. Sıfırıncı paralelin özel adı ekvator. Neden? Neden buna özel isim veriyorlar? Ne özelliği var? Beyza, ne özelliği var ekvatorun?
Hocam dünyayı tam ortadan kesiyor.
Çok güzel. Özelliği dünyayı tam ortadan kesiyor. Artı en büyük paralel. Yani müsaadenizle olsun, bir özel ismi hak ediyor yani. Başka özel ismi olan bir diğer paralel yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey paraleli. Buna biz ne diyoruz? Yengeç dönencesi diyoruz. Niye yengeç dönencesi? Çünkü yirmi üç yirmi yedi kuzey paralelinde güneş ışınları yirmi bir Haziran tarihinde dik açıyla geliyor. Bu tarihte dik gelip buraya çarpıp geri dönüyor. Buradan geri döndüğü için dönence kalmıştır. Neden yengeç? Buraya dik geldi yirmi bir Haziran yengeç burcuyla ilgili olduğu için, bakın burçlardan da etkileniyor coğrafya. Ve geldik güney yarımküre yirmi üç derece yirmi yedi dakika güney paraleli. Bunun özel ismi nedir? Oğlak. O zaman mantığı kurduk. Neden Oğlak? Çünkü buraya güneşin dik açıyla geldiği tarih yirmi bir Aralık. Oğlak burcu, bu arada ben Oğlak burcuyum. Oğlak burcunun özelliklerini, Deniz sen ne burcusun?
Hocam ben kovayım. Kova nerede?
Kovalar zeki olur bu arada.
Evet.
Bence espri şey yaptım, iltifat ettim. İyi bir jest oldu. Ne burcusun?
Teraziyim hocam ben.
Terazi hakkında yorum yapmak istemiyorum. Daha doğrusu e, adalet, adalet duygusu çok sağlamdı.
Hocam lütfen. Adaletimiz yeter.
Benim yükselenim terazi bu arada. Oğlak burcu da arkadaşlar gerçekten son derece karizmatik oluyor. Diğer özelliklerini anlatmaya zaman yetmeyeceği için hızlıca geçiyorum bunu. <laughs>
Hocam Oğlak Burcu musunuz?
Oğlak burcu, evet. Oğlak burcu, Oğlak dönencesi neden buraya Oğlak dönencesi dendi? Çünkü güneş ışınları yirmi bir Aralık'ta buraya dik açıyla geldi. Şimdi bak, Türkiye nerede? Türkiye'nin paraleli otuz altıdan başlıyor değil mi? Türkiye otuz altıncı ve kırk ikinci paraleller arasında, Türkiye şurada. O zaman biz dönencelerin dışındayız değil mi?
Biz dönencelerin dışındayız. Peki başka özel ismi olan paralel hangisi? altmış altı derece otuz üç dakika. Bunu kısaca yazıyorum. Kuzey Kutup Dairesi. doksanıncı paralelin özel ismi var. Buna ne diyoruz? Kuzey Kutup Noktası. Özelliği ne? Bir özelliği olması lazım. Özel isim veriyorsak dünyanın en uç noktası. Güneşi en düşük açıyla alan yer. Bir sürü özelliği var. Aynısı güneyde de var bakın. altmış altı derece otuz üç dakika. Buna Güney Kutup Dairesi deniyor ve doksan derece buna da Güney Kutup Noktası. Hocam bu Kuzey Kutup Dairesi'nin özelliği ne? yirmi dört saatlik gün kavramının en son yaşandığı yerdir. Gece gündüzün toplamı bizde yirmi dört yapıyor ya. İşte bunun en son yaptığı yer altmış altı otuz üç Norveç'in kuzeyleri. Ondan sonra gün kavramı saatli değil aylarla ifade ediliyor. Bir gün bir ay sürüyor. Ya da bir gece bir ay sürüyor. Kutup noktalarına geldiği zaman altı ay sürüyor gündüz ve gece. Dolayısıyla yirmi dört saatlik gündüzün en son yaşandığı yerler kutup daireleri. Şimdi bizi ilgilendiren ne? Bizi ilgilendiren kısma yeni geliyoruz. Sevgili arkadaşlar, kalemimin rengini değiştiriyorum kırmızı. Çünkü olay daha bir ciddiyet kazandı. Şimdi ekvator ile dönenceler arası güneşi büyük açıyla alan yerler. Biz dönencelere neden özel isim veriyoruz? Çünkü kuzeyde güneşi en son dik açıyla alan yer yengeç dönencesi, daha kuzeyi dik açıyla alamaz. Kuzeydeki sınır bu. Güneyde dik açıyla alan en son nokta neresi? Bu da Oğlak dönencesi. Şimdi güneş ışınları ekvatorla dönenceler arasına dik açıyla gidiyor. Başka yere dik açıyla gidemiyor. Dönence bunun sınırlarını belirliyor. yirmi bir Haziran'da buraya dik geliyor. Türkiye nerede? otuz altıda. Biz bekliyoruz ki gelsin, gel bize de gel diyoruz ama buradan geri dönüyor. O yüzden dönence diyoruz. O zaman bir tespit yapalım. Güneşin dik açıyla geldiği yer iki dönence arasıysa burası aynı zamanda en sıcak kuşak olur mu? Sürekli büyük açıyla alıyor. Dolayısıyla ekvator ve dönenceler arası çok sıcaktır arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için buraya biz sıcak kuşak diyoruz. Peki bu mantıkla gidersem altmış altı ile doksan arası da güneşi düşük açıyla alıyor. O zaman buraya da kuşak ismi verecek olursam buraya da soğuk kuşak diyorum. E şimdi sıcakla soğuk arasında kalan, yani altmış altı ile yirmi üç arasında kalan yer nasıl olur?
Orta kuşak.
Orta ama aynı zamanda sıcaklığa göre ılık olur. Dolayısıyla buraya ben ne derim? Ilıman kuşak derim. Şimdi soruyorum, Türkiye hangi kuşakta? Ilıman kuşakta. Türkiye hangi kuşakta? Orta kuşakta. Neden? Soğukla sıcağın ortasında olduğu için. Hangi konumu ile ilgili? Matematiksel konum. Çünkü bu kuşağın sınırlarını belirleyen paraleller değil miydi? Paralele göre konum matematiksel konumu ifade ediyordu. Şimdi ben şöyle soruyorum Beyza. Burası sürekli sıcaksa burada mevsimler yaşanır mı? Yoksa tek mevsim mi yaşanır?
Tek mevsim yaşanır.
Tek mevsim yaşanır. O da nedir? Yaz. Gerçekten başka mevsim yok. Güneş hep büyük açıda alıyor. Bir yerde bahar Kış yaşanabilmesi için güneşin altmış altıdan daha düşük bir açıyla gelmesi lazım. Ama buralara en düşük altmış altı ile geliyor, en yüksek de doksanla geliyor. İstese de başka mevsim yaşayamıyor. Yani aramızda yaz mevsimini seven varsa, hocam ben yazdan başka mevsim sevmiyorum diyen varsa gideceği yer neresi? Sıcak kuşak. Peki o zaman burada da tek mevsim yaşanır soğuk kuşakta. Burada da kış yaşanır. Hocam ben kışı çok, Deniz sen neyi seversin?
Hocam ben yatağım sıcak olmasını <laughs> severim.
Evet, konforuma düşkünüm diyorsun. Beyza?
Hocam ben ne yaz, se- ne yaz severim ne kış böyle.
Bahar, baharcısın.
Sonbaharcıyım.
Arkadaşlar ben gerçekten yazı severim ama o da kararında olsun. Hasılı dünya üzerinde kış sevenler nereye gitmeli? Soğuk kuşağı. Yaz sevenler sıcak kuşağı. Hocam ben dört mevsimde tadına bakmak istiyorum diyenler orta kuşakta kalmalı. O zaman şu orta kuşakta dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Türkiye orta kuşakta mı? Evet. Türkiye'de neden dört mevsim yaşanır? Kuzey yarımkürede olduğumuz için mi? Yo, ona bakarsan şurası da kuzey yarımkürede tek mevsim yaşıyor. Şurası da kuzey yarımküre tek mevsim yaşıyor. Türkiye orta kuşakta olduğu için. O zaman benim öğrencim neyi bilecek? Evet, matematiksel konum, dört mevsimin yaşanması, fakat neyle ilgili? Dönencenin dışında olduğumuz için mi? Kuzey yarımkürede olduğumuz için mi? Yoksa orta kuşakta olduğumuz için mi? Orta kuşakta olduğumuz için. Peki hocam biz orta kuşakta olduğumuz için başka neler yaşıyoruz? Türkiye'nin orta kuşakta olduğu için yaşadığı şeyleri A B C D kuralıyla formülize ediyorum. Yani Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi, kalemi değişeyim. Türkiye'de batı rüzgarlarının görülmesi ki sadece orta kuşakta görülüyor. Türkiye'de cephesel yağışların görülmesi, ileride anlatacağım iklim konusunda, ve Türkiye'de dört mevsimin yıl içerisinde belirgin yaşanması orta kuşakta olmamızla ilgili. A B C D sınavda karıştırıyor musun? A B C D'yi aklına getir. Ama sana şöyle de sorabilir. Türkiye'de yıl içerisinde insanların kıyafet değiştirme e, özelliğinin fazla olması neyle ilgili? Şimdi biz niye kıyafet değiştiriyoruz? Yazın kısa kollu, kışın efendim kalın montlar giyiyoruz. Sebep sıcaklık değişiyor. Sebep orta kuşaktayız, mevsimler değişiyor. Anlatabildim mi? Yani olay böyle de sorulabilir. Diyorum e, bunlar orta kuşakta olmamızla ilgili. Şimdi geldim bir başka noktaya. Çok iyi dinleyin beni. Türkiye şurada, dönencelerin dışında değil mi? Güneş yirmi bir Haziran'da dönenceye dik açıyla gidiyor. Yengeç dönencesinde. yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine dik açıyla gidiyor. Ekvatora yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dik açıyla gidiyor. Yani tarih ne olursa olsun hiçbir zaman Türkiye'ye dik açıyla gelemiyor. Neden dik açıyla gelemiyor? Çünkü biz dönencelerin dışındayız. O zaman dik açıyla alamadığımız için bizde gölge sıfır olur mu? Gölge sıfır olmaz arkadaşlar. Başka, buraya dikkatli bakın. Tarih ne olursa olsun Beyza, biz güneşi hangi yönden alıyoruz? Güneyden mi, kuzeyden mi? Türkiye şurada.
Biz kuzeyden alıyoruz hocam. Diye tahmin. Yok, güneyden alıyoruz.
Ha, tamam.
Özür dilerim.
Sizin mahalle biraz değişik herhalde. Kuzeyden alıyor. Bizim oralar güneyden alıyor. Çünkü güneş...
Ufak bir teknik hata.
Evet, güneş güneyden geliyor. Bak hep güneyde. Güneyden gelince gölge ne tarafa düşer? Sizin mahallede ne tarafa düşüyor?
Güneydeyse güneydoğu.
<laughs> Kuzeye düşer. Çünkü güneş hangi yönden geliyorsa gölge ters tarafa düşer, değil mi? Mantık gereği. O zaman Türkiye'de gölgenin sürekli kuzeyi göstermesi nedeni nedir? Güneşi güneyden almamız. Güneşi niye güneyden alıyoruz? Çünkü dönencenin dışındayız. O zaman Türkiye'de Türkiye'de bakın şu ekvator, şu yirmi üç yirmi yedi dönence, şu altmış altı otuz üç ortada bütün masumiyetiyle Türkiye. Şuradaki dönenceyi de çizeyim, yirmi üç yirmi yedi. Kırmızı kalemimi de seçeyim. Şimdi güneş ışınları sadece dönenceler arasında dik açıyla geliyorsa, Türkiye dönence dışında olduğu için bir, güneşi dik açıyla alamaz. Uzun uzun yazmayayım. Güneşi dik açıyla alamadığı için Türkiye'de gölge boyu sıfır olmaz. üç. Türkiye güneşi hangi yönden alır? Sürekli güneyden. Parantez içerisinde Beyzagil'in mahallesi kuzeyden alıyor. Öyle bir istisna var. Peki güneşi güneyden aldığımız için e, gölge ne tarafa düşüyor? Gölge kuzeye. Bak hep G harfleri dikkat ederseniz ve bir başka G de şu. Ben buna beş G formülü diyorum. Baş harfleri G ile başlıyor. Güneye bakan yamaçlar daha iyi ısınır. Türkiye'deki dağların. Türkiye'deki dağların her iki yamacı aynı şekilde ısınmaz. Türkiye'deki evlerin cepheleri, değil mi? Güney cephesi daha iyi ısınır ev alırken bunlara dikkat edilir. O zaman güneye bakan yamaç diyorum. Ne ile ilgili? Çünkü güneşi güneyden aldığımız için güneye bakan yamaçlar daha sıcak. beş tane G harfi, buna ben beş G kuralı diyorum. E, dönencenin dışında, yengeç dönencesinin dışında olduğumuz için yengecin de G'sini alırsanız oradan altı G aklınıza gelir. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, şu Türkiye'deki bir dağ olsun. Şu güney yamacı, bu kuzey yamacı. Türkiye'ye e, güneş ışınları güneyden geldiği için bakın şöyle geliyor. Güney yamaç daha iyi ısınır ama kuzey yamaç güneşi o kadar iyi görmez. Güney yamaç güneşi daha iyi gördüğü için daha iyi ısınır. Buharlaşma daha fazladır, sıcaklık daha fazladır, tarım ürünleri daha erken olgunlaşır kuzey yamaca göre. Yani sen dağın bir yamacında diyelim ki şurada beş yüz metreye elma ağacı diktin. Dağın kuzey yamacına da beş yüz metreye aynı elma ağacını diktin. Hangisi erken olgunlaşır? Güney yamaçtaki. Hocam yükselti aynı ama güneşe bakan tarafları farklı. İşte buna biz bakı etkisi diyoruz. Türkiye'nin matematiksel konumunun sonucu. Türkiye şurada olsaydı bu sefer kuzeye bakan yamaçlar daha iyi ısınacaktı. Güneş kuzeyde kalacaktı.
Coğrafyanın en zor konusunu anlatıyorum şu anda arkadaşlar. Bunu anlıyorsanız her şeyi anlarsınız. O münasebetle dikkatinizi çok yoğunlaştırın. Peki Türkiye'de güneye bakan yamaçlar daha iyi ısınırsa, güneşi daha büyük açıyla alırsa, buharlaşma şiddeti daha fazla olursa, ben bir dağ desem ki şöyle bir dağ çizdim. Güney yamaçta deniz var. Ya denizi çok yoruyorum, vazgeçtim. Beyza var. Kuzey yamaçta e, <laughs> deniz var.
Mazlum.
İki arkadaşımız da aynı anda dağın yamacına tırmanıyor. Hangisi daha erken karla karşılaşır? Tabii ki deniz karşılaşır. Neden? Kuzey yamaç güneşi iyi açıyla görmediği için daha soğuktur. Daha soğuk olduğu için bakın kalıcı kar şöyle bir durum yapar. Kalıcı kar şöyledir. Beyza kar görmek için daha yükseğe çıkmak zorunda ama kuzey yamaç soğuk olduğu için deniz şurada karla karşılaşır. O zaman bir dağın iki yamacı arasında kalıcı karın sınırı da neye göre değişiyor? Bakı etkisine göre. Neden? Çünkü biz kuzey yarımkürede dönencelerin dışındayız diyorum. Bu dersi burada bitiriyorum.